Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra videolara inşallah devam edeceğiz. Daha önce de ilan ettiğim gibi Daniel'in 70 haftası veya Daniel'in 70 hafta kehanetiyle ilgili çalışmayı da kısa bir zaman sonra inşallah burada yayınlayacağız. Onunla ilgili de çünkü bayağı problemli hususlar var. Bu videoda inşallah Üzeyr meselesini, Kur'an'da bahsedilen Üzeyr meselesini incelemeye ve anlamaya çalışacağız bildiğimiz kadarıyla. Çünkü Kur'an'da Üzeyr, Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur dediler ayeti olduğu halde yüzeysel bir bakışla Yahudilerde Üzeyr'in Allah'ın oğlu olduğuna dair herhangi bir bilginin bulunmadığını görmekteyiz. Bu da tabii kafalarda bir takım soru işaretleri oluşturmakta. Kur'an acaba yanlış bir bilgi mi vermektedir? Yanlış bir husustan mı bahsetmektedir diye bir fikir var. Gerek Hristiyanlar içerisinde olsun, gerek Müslümanlar içerisinde de bu tür düşünenler olabilir. Tabii bunu incelerken de şunu bilmemiz gerekiyor. Kur'an İsrail peygamberleri döneminde yaşayan Yahudilerden bahsetmesinin dışında diğer ayetlerde, yani onlardan bahsetmediği ayetlerde genelde Hicaz bölgesi Yahudilerinden bahsetmektedir. Hicaz bölgesine Yahudiler tabii nereden gelmiştir? Ona bakmak lazım. Büyük ihtimalle milattan sonra 70. Yıldaki Yahudi sürgününde Hicaz bölgesine bu diaspora Yahudileri gelmişlerdir. 1. yüzyılda Hristiyanlıkla birlikte tabii Hicaz bölgesinde Kuzey Arabistan'da Yahudilik hızla yayılmaya başlıyor. Ve Arapların da o dönem müşrik Arapların birçoğu da Yahudiliği seçiyorlar. Yine İslami kaynaklara baktığımızda aşağı yukarı Hicaz bölgesinde 20 civarında Yahudi kabilesinin bulunduğunu görüyoruz. Tabii Hicaz bölgesi Yahudileri aslına bakılırsa Babil Yahudilerine bakıldığında çok daha az bir kitleyi oluşturmakta, çok önemsiz bir kitleyi aslına bakarsanız oluşturmaktadır. Bu Hicaz bölgesi Yahudileri tabii apokaliptik mistisizmle ilgilenmişlerdir. Apokaliptik mistisizm yine 1. yüzyılda Filistin'de filizlenen bir düşünce ve anlayış şeklidir. Bu Babil'e, oradan da muhtemelen diaspora Yahudileriyle birlikte Hicaz'a geçmiştir.
Apokaliptik mistisizm, apokaliptik gerçi bilenleriniz olacaktır aslında, kapalı olan bir şeyin işte açılması veya tecelli anlayışı, hani perde kalkacak, işte gerçek görünecek anlayışındaki bir mistik anlayışa dayanır. Bunda da aslında Yahudi mistisizminin kökeni olan Merkabah mistisizmiyle de meşgul oluyorlardı. Merkabah mistisizminin kökenini de Hezekiel peygamberin görümleri oluşturur aslında. Yani Hezekiel peygamber Tevrat'a bakıldığında Hezekiel peygamber sürgün sırasında kendisi de sürgündekilerin içinde olduğu halde Keldani Irmağı kenarında bir görüm görür. Bu Hezekiel peygamberin kitabında bölümünde Tevrat'a bakılırsa Hezekiel bölümüne orada görülecektir. Hezekiel'in görümleri aslında Mearic suresindeki merdiven ve melek ilişkisiyle de bağlantılıdır. Ona da benzemektedir. Hezekiel peygamber bir görüm görür, göklerin açıldığını görür, Tanrı'nın tahtını görür, inen melekler, çıkan melekler, işte ilahi semavi arabalar filan görür, tekerlekler vesaire. Bu tür şeyler görür ve bu görümler ona çeşitli şeyler anlatır. Bunlar Hezekiel bölümünde görmek mümkün bunları. Merkabah mistisizminde de tabii Hezekiel'in ilahi görümle, yani bir görümle göklerin açılıp ilahi Tanrı'nın ilahi tahtını görmesi, bunların düşünülerek bir vecd haline gelinmesi, bir bütünlük hissedilmesi, ilahi bir bütünlük içerisine girilip bir vecd haline gelmeyle ilgili bir durumdur. Bu Hezekiel peygamberin görümleriyle işte tefekküre dalan ve bununla vecd haline ulaşan anlayış Merkabah mistisizminin yine temelini oluşturmaktadır.
Yine Merkabah metinlerinde görülüyor. Temel figür olarak Metatron denilen baş melek olduğu görülüyor. Metatron kimdir? Merkabah metinlerine göre. Merkabah metinlerine göre Metatron işte tekvinde de yer alan Enoch'tur. Enoch peygamber olduğu söylenir. Peki Enoch peygamber İslami literatüre baktığımızda kim olduğunu görüyoruz. İslami literatürde de Enoch'un İdris peygamber olduğu görülüyor. İdris peygamber de İslami literatüre göre göğe alınmıştır. Yine Yahudi mistisizmine göre de Enoch yukarı alınmıştır. Tevrat'ta da yer alıyordu. Metatron'un tabii yani Enoch'un özel bir yeri var. Hatta bu özel yer öyle ki İsa'yla benzerlikler göstermektedir. Yani Hristiyanların İsa'ya atfettikleri olaylar, mesela Tanrı'nın sağında oturması vesaire veya Yehova şahitlerine göre baş melek olması olayı Yahudi mistisizminde de bu Merkabah metinlerine göre de Enoch'a verildiğini görüyoruz. Buna göre Enoch Tanrı katında özel bir yeri vardır. Tanrı'dan sonraki ikinci varlık olarak nitelendirilir. Hatta ikinci Yahve olarak söyleniyor. Tanrı'nın yanında durur. Tanrı'nın suretini korur, onun suretini korur. Meleklere reislik yapar. Tanrı ile aynı gök katındadır. Aynı sarayda oturur, aynı sarayda yer alır. Tanrı tahtında ve onun yanında onun da tahtının bulunduğu söyleniyor. Vesaire. Yine Merkabah metinlerinde Metatron'un Tevrat'ta yer alan Enoch olduğu söyleniyor. Bunu demiştik biraz önce. Tevrat'ın Tekvin bölümüne bakarsanız Yared oğlu Enoch olduğu ifade edilmektedir. Enoch o nedenle mesela sırların da efendisi olduğu kabul edilmektedir. Hatta öyle ki tüm sırları vahyeden, peygamberlere vahyeden de yine Enoch'tur. Hatta Musa'ya Tur Dağı'nda levhaları veren, Tevrat'ı vahyeden, yazılı Tevrat'ı hatta sözlü Tevrat'ı da vahyedenin Enoch olduğu söylenmektedir. Yine Merkabah mistisizmine göre.
Evet. O nedenle de Tanrı'nın huzurunda oturma iznine sahip tek varlık olduğu da yine bu mistisizmin genel fikirleri arasındadır. Bu Metatron'un Kabala mistisizminde de yine özel bir yeri vardır. Orada da yine hayat ağacının dallarıyla ifade edilmektedir. Bunu aslında uzun uzadıya çok açıklamak istemiyorum. Çünkü uzun bir mevzu. Hristiyanlıkla da çok aslında bağlantıları filan var. İsa ile İsa hatta Meryem'le olan benzerlikler de çok görülmektedir. Bu anlamda mesela İsa ile olan bağlantılarını, benzerliklerini eğer sıralayacak olursak, her ikisi de Tanrı'nın oğlu ve sağ elidir. Hem Enoch yani Metatron hem İsa aynı vasıflara sahiptirler. Merkabah mistisizminde Enoch Tanrı'nın oğlu kabul edilmektedir. Hristiyanlar için de yine İsa Tanrı'nın oğlu kabul edilmektedir. Enoch da Tanrı'nın sağ elidir. İsa da Tanrı'nın sağ eli konumundadır. Yine Enoch insanlar arasında aracılık görevi görmektedir. Tek aracıdır. İsa'ya baktığımızda da İsa da Tanrı ile insanlar arasında aracıdır. Her ikisi yine Tanrı olarak ifade edilmektedir. İsa da Hristiyanlar açısından Tanrı kabul edilmektedir. Enoch da Tanrı'nın oğlu olması hasebiyle o da bir Tanrı olarak kabul edilmektedir. İkisinin de yine insani yönleri vardır. Enoch da insani yönler taşır. İsa da insani yönler taşır. Yine şeye bakıldığında İsa da göğe yükseltilmiştir. Enoch'a bakıldığında, İdris Peygamber'e baktığımızda da İdris Peygamber de göğe yükseltilmiştir. Bunlarla birlikte tabi İslami gelenekte 9. surenin 30. ayetinde yer alan hani Yahudiler Üzeyr'in Allah'ın oğlu dediler ayeti genelde Üzeyr'in Ezra olduğuna yönelik bir anlayış bulunmaktadır. Muhtemelen Üzeyr ve Ezra kelimelerinin birbirlerine olan benzerliklerinden böyle bir kanaate varıldığını anlaşılıyor.
Ezra'ya baktığımızda aslında Yahudilikte özel bir yeri var. İkinci Musa olarak nitelendiriliyor. Özel bir konuma sahip, önemli biri. Fakat Yahudiliğin genel anlayışı içerisinde Ezra'ya bir uluhiyet atfedilmediğini görüyoruz açık bir şekilde. Yani Ezra için bir uluhiyet atfedilmemiştir hiçbir zaman. Öyle bir anlayış da yoktur. Buna rağmen İslami literatürde tabi Üzeyr ve Ezra kelimelerinin benzeşmelerinden Ezra olduğu söylenmektedir. Fakat ne Yahudi mistisizminde ne Kabala mistisizminde Ezra'ya ait, yani Ezra'yı uluhiyetle nitelendiren herhangi bir bilgi de bulunmadığını görüyoruz. O halde Yahudi tarihine ve mistisizmine baktığımızda elimizde olan veriler bize Üzeyr'in aslında Enoh peygamber olduğunu göstermektedir. Peki Üzeyr kelimesi acaba nereden kaynaklanmaktadır diye düşünüyoruz. Öyle anlaşılıyor ki Üzeyr kelimesi de Zülkifl kelimesi gibi, Zulkarneyn kelimesi gibi veya Mesih gibi veya Muhammed Peygamberi nitelendiren Ahmet kelimesi gibi bir sıfat olduğunu düşünüyoruz. Büyük ihtimalle bir sıfattı. Yani ben kendim de o kanaatteyim. Buna baktığımızda da Metatron'un, yani Yahudi mistisizmindeki Metatron'un, yani Enoh'un ve yine yani İdris peygamberin sıfatlarından birçoğunun olduğunu görmekteyiz. Bu sıfatlardan yine Merkabah metinlerine ve mistisizmine göre Enoh'un 70 tane sıfatı bulunmaktadır. Bunlardan öyle anlaşılıyor ki Azaryahu <clears throat> sıfatı veya Aramice Azaryahu sıfatının Arapçalaşmış şekli olması muhtemeldir. Azaryahu Arapça haliyle Üzeyr olarak ifade edilmiş ve yine öyle anlaşılıyor ki Hicaz Yahudileri İsa'ya tanımladıkları gibi Üzeyr'i de Tanrı'nın oğlu olarak nitelendirmişler. Ve bu ifadeyle anmışlardır Metatron'u veya Enoh'u veya İdris peygamberi. Bu sıfatla anılan Azaryahu, çünkü Tanrı'nın yardımcısı anlamında kullanılan bir sıfattır. Bu anlamda da Azaryahu'yu seçip Enoh'u bir yere oturtmaya, ona uluhiyet atfederek Tanrı'nın oğlu veya o anlamda Tanrı, ikinci bir Tanrı olarak nitelendirmişlerdir. Büyük ihtimalle de işte Üzeyr kelimesinin geliş noktası da bu olsa gerektir. Dolayısıyla Kur'an aslında yanlış bir bilgi vermemektedir. Kısıtlı bir alandaki Hicaz Yahudilerinin Merkabah mistisizmi veya Yahudi mistisizmi ile uğraşan o dönemin Yahudileri, Hicaz Yahudilerinin, o kabile Yahudilerinin anlayışına bir eleştiri yöneltmekte ve bunu da Hristiyanlarla birlikte yapmaktadır. Yani Hristiyanların yaptığı bir yanlış ve Yahudilerin yaptığı bir yanlış olarak sıralamaktadır. Muhtemelen çünkü Yahudi mistisizminden kaynaklanan bir takım sebeplerden dolayı da Hristiyanlığa geçen bu anlayışı hem oradan bir örnekle hem Hristiyanlıktan bir örnekle Kur'an eleştirmektedir. Yani Kur'an yanlış bir bilgi vermemekte, yanlış bir ifade kullanmamakta, doğruyu söylemektedir. Görüşmek üzere, selamlar.